Merhaba, bana cik cik derler. Hemen Lina'nın kanalına değil. Yoksa senin de yakında arkadaş olacak. Hadi video başlasın.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de like atmayı.
Like atmayı da unutmayın. İyi izlemeler. Barbie, hayatım.
Ne oldu?
Ay inanmıyorum karıcığım, sen ne kadar güzel olmuşsun böyle. Aa, ay gel bir öpeyim yanağından. Ben de yakışıklı olmuş muyum Barbie?
Olmuşsun.
Ne kadar? 10 üzerinden kaç puan verirsin hayatım bana?
10.
10 üzerinden 10 mu? İnanmıyorum. Evet, çok karizmatiyim, çok yakışıklıyım. Vay be, bütün kızlar bana hasta.
Ken, duvağıma basıyorsun.
Aa, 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 çok özür dilerim hayatım. İsteyerek basmadım ve hala basıyorum.
Basma şu anda, kirleteceksin.
Ay çok özür dilerim Barbie ya, bu gelinliğin ne böyle? <gasps> Bir kuğu gibi olmuşsun. Ay tasarımcının özel herhalde Barbie.
Evet.
Ay ne kadar güzel dikmiş diken. Bayıldım gelinliğine. Çok yakış.
Duvağım çok uzun mu? Yerim diyor.
Evet, Doğan çok uzun ve bastım üstüne, az daha seni de düşürüyordum, kendimi de düşürüyordum ya. <laughs>
<laughs>
Barbie, çiçeğin altı beyaz, üstü pembiş. Ay, aynı benim gibi altı da.
Evet. Evet.
Aa, Barbie.
Ne oldu?
Aa, merhaba Barbie. Hani benimle evlenecektin? Aa, benimle evlenecektin. Bana söz vermiştin Barbie. Ne oldu? Bu kim? Bu beyefendi kim? Pardon beyefendi, siz kimsiniz? Aa, merhaba Beyken Bey. Ben Lale'nin arkadaşıyım. Şu şöyle dursun. Durmuyor. Ay durmuyor. Dur. Şöyle.
<laughs>
Durmuyor. Aa, düştü. Durdurup geliyorum hemen.
Ona süt vermediğimi biliyordun. Ben öyle bir şey demedim ki, ben seni nikahıma çağırdım.
Ay Barbie, şaka yaptım zaten. Ken'in tepkisini ölçmek için bakalım ne tepki verecek diye şaka yaptım hayatım sana. Ay hayırlı olsun bu arada, çok mutlu oldum.
Bakın.
Ay ne kadar güzel gelin ve damat olmuşsunuz ya. Dur bir fotoğrafınızı çekeyim şöyle. Çıkırt. Çok yakışıyorsunuz birbirinize, mutlu olun.
Tamam, mutlu oluruz.
Hadi gidelim artık.
Tamam.
Arabam nerede? Arabamı nereye park ettim? Brr, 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 brr. Heh, arabam da geldi Barbie. Hadi binelim. Binmene yardımcı olayım mı?
Yok yok, ben bineyim.
Tamam o zaman ben biniyorum.
Önce sen bin.
Oturdum. Kemerimi de takayım şuradan. Heh, taktım.
Ben de oturayım şöyle.
Ay Barbie, gelinin gözüm önünü kapattı hayatım. Ben arabayı nasıl kullanacağım?
Kullanırsın. Şöyle bir artık çekeyim.
Ay duan uçup böyle gelip gözümün önünü kapatırsa kaza yaparız hayatım ya.
Şöyle bir çekeyim ben, bir şey de olmaz ya.
Aa hayatım bu uçar böyle olmaz, sığmayız bu arabaya. Böyle rüzgardan uçup gelip önümüze ya boynuma dolanır da burada böyle ölüp gidersem ha, ne yaparım?
Öyle olmaz ki.
Aa niye olmasın, olabilir, her şeyi düşünmeliyiz.
Olmaz.
Buradan gelir arabanın tekerleğine dolanabilir, kaza yaptırabilir. Gelip buradan böyle boynuma dolanabilir diye öldürebilir beni. Ya da gelip senin boynuna dolanabilir.
Bunları düşünme.
Ne yaparız o zaman Barbie?
Bir şey değil.
Aa Barbie çok umursamazsın ya. Kemerini tak bari.
Tamam, takacağım.
Tak hayatım, Allah Allah ya.
Gelinliğimden takamıyorum ki.
Bu duak başımıza iş açabilir.
Açmaz.
Çok uzunmuş ya. Bu kadar uzun duak niye aldın sen?
Bir tane bu duvak kalmıştı.
Ne, bir tane bu mu kalmıştı?
O yüzden bunu aldım.
Ay ne yapacağız biz ya? Bak şimdi gelirken yolda uçacak, boynuma dolanacak, bensiz kalacaksın. Bak <laughs> diye gideceğim.
Kemerimi takamıyorum ne ya böyle.
Tamam takma Barbie, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz şöyle. Van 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 van. Aa, Barbie bak dediğim oldu. Boynuma dolandı, önümü göremiyorum.
Şaka. Kendin yaptın, kendin.
Önümü göremiyorum.
Gördüm, gördüm.
Ay.
Kendin yaptın.
Ay Barbie şöyle arkaya doğru attıralım uçun. Vın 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 vın. Aa Barbie yine dolandı.
Bir şey değil. Gördüm, gördüm. Kendin yaptın, kendin yaptın.
Ay az daha gidiyordum. Ay Barbie.
Şimdi ne dedim böyle, neler oldu?
Neler oldu böyle ya? Biz nasıl gideceğiz bu şekilde?
En iyisi şöyle yapayım duamı.
Bence de oraya doğru iyice sok ki.
Soktum iyice de.
İyice soktun mu? Tamam hadi gidelim.
Soktum.
İnşallah kazasız belasız gideriz. Vın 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 vın. Aa, aa, aa. Arabaya bir şey oldu Barbie. Barbie araba bozuldu. Vın.
Galiba mazot bitmiş.
Mazot mu bitti bilmiyorum.
Arkadan itti itti gideceğiz.
Vın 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 vın. Hadi in de o zaman arkadan ittir Barbie.
Ben kimi sitleyeceğiz?
Ay kim arabayı kullanacak o zaman? Barbie in de ittir arabayı hadi.
Ben
Barbie ittirir misin? Hadi ben arabayı kullanacağım.
tamam ittiyim tamam.
Hadi in şöyle gelinliğinle.
İndim tamam. Ay bu itteyeceğim.
Dur yavaş, Duağın önümü görmüyorum Barbie.
Dur.
Allah'ım Duak başımıza iş açtı.
Aa, gitmiyor bu araba. Aa.
Bas gazı sen o zaman bas.
Gaz çalışmıyor ki hayatım, ittirme yoluyla. Barbie ya, Barbie gitmiyor bu araba.
Oluyor sanki.
Ne yapacağız biz böyle? Barbie ittir biraz daha.
Düğüne geç kaldık.
Barbie ittir biraz daha. İttir Barbie. Tüm gücünle ittir.
İtiyorum.
Aa, doink çarptık Barbie. Çok çok ittin Barbie.
Çok ittirdim ya.
Araba çok güç. <laughs> Barbie çok güçlüsün sen ya, inanmıyorum.
Evet, tekrar 1, 2, 3.
Git.
1, 2, 3.
Ay Barbie, senin kasların mı var bu kadar güçlü, nasıl ittiriyorsun?
Yok.
Vın vın. Heh, çalıştı araba, gel hemen otur, hemen gidelim. Bir stop etmeden. Vın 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 vın.
Tamam, çiçeğim nerede ama benim?
Çiçeğin bilmiyorum, kalsın çiçeğin. Çiçeksiz olsun bu düğünde, ne yapalım artık?
Tamam, şöyle olmalı duvar.
Vın vın.
Bak yine çıkarma, şaka yapma.
Aa, boynuma doladın, önümü görmüyorum ya Allah'ım.
Böyle arkanı şöyle olsun.
Ay vın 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 vın. Gitmiyor bu araba ya. Gaza basıyorum basıyorum gitmiyor. Bu arabanın sorunu ne acaba? Vın vın. Geri geri gidiyor ya bu araba. Ay.
Az önce bassaydın iyi olurmuş kıza.
Ay. Barbie durduramıyorum. Geri geri gidiyor bu araba.
O zaman ben tek de ettiğim bari.
Ay Herkül karım benim. Hadi ittir bakalım.
Tamam, 1, 2, 1, 2, 3.
Hadi ittir. Ay ay.
Çok eğlenceli oluyor ya ittirmek.
Ay, ay. Oo doink, kaza yaptık. Eyvah, polisi aramalıyız Barbie.
Ama telefonu ben yanıma almadım.
Benim de telefonum yok, ne yapacağız ya?
Mecbur gideceğiz düğüne.
Oho, düğüne geç kaldık biz desene Barbie.
Evet.
Gel şöyle yanıma da bir konuşalım.
Araba
Şöyle düz dön Barbie, görmüyorum.
çok zor ya. Çok zor.
<laughs> Zaten düzmüştün de. Barbie saçın başın o kadar dağılmış ki.
Tabii ki de çok yükler vardı. Artık ne yapacağız bilemiyorum.
Ay Barbie çok yorulmuş olmalısın arabayı ittirmekten.
Yorulmadım, yorulmadım.
Gel. Ne yapalım biz şimdi, nasıl gideceğiz bu düğüne?
Evet, artık otobüsle gideceğiz.
Otobüsle mi? Eyvah.
Ya da tramvaya gideceğiz.
Telefonumuz da yok. Ne yapacağız?
Ya da tramvaya gideceğiz.
Tramvayla.
Başka bir iş yok. Ya da servis çağıracağız.
Bence servis araba. Bu arabayı burada bırakamayız. Servis çağırmamız lazım.
Evet ama telefon yanımızda yok. Güzelim araba gitti ya.
Gitti, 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 gitti. <laughs> Ay, sevgili çocuklar.
<laughs> Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.